Merhaba arkadaşlar, Işık İşçisi Gala yine sizlerle efendim. Şimdi bu videoda istek üzerine yine arkadaşlar istediğiniz yeni birisiyle tanışanlar kişi hakkında bizim hakkımızda ne düşünüyorlar bunu sormamı istediler. Evet, bir bakalım bu video senin karşına geldiyse güzel kardeşim, iki gözümün iki çiçeği, mutlaka burada alman gereken bir mesaj var meleklerinden ve meleklerin bu mesajı duymanı istiyor. Lütfen olumlandıklarını al, evrene gönder, olumlanma evrene gönder, kişiye teslim etsin o enerjileri. Çünkü o enerjiler sana ait değilse alıp kabul etmeyeceksin. Bir saniye. Evet, pardon arkadaşlar, nerede kalmıştık? Kapı çaldı da bir an. <laughs> Evet, evet, meleklerden bahsediyorduk. Senin meleğinle irtibata geçiyorum arkadaşım. İster inan, ister inanma. Bu senin seçimin, bu senin tercihin. İnancı olan bunu biliyor zaten. İnancı olmayanlara zorla inandıramayız, değil mi? <laughs> Bunu da altını çizmek istedim. Peki bireysel bakımlar için arkadaşlar Instagram'dan benimle iletişime geçin. %25 indirim var, bunu sakın unutmayın bayrama kadar. Bütün işlemlerde, seanslarda ve bakımlarda alma verme dengesini de lütfen koruyalım. Çok önemli çünkü. Çok önemli arkadaşlar. İstedikleri kadar dalga geçsinler. Ne verin onu geri alırsın. Ne ekersen onu biçersin. Bu atasözleri boşuna söylenmemiş zamanında. Bazı sözler hariç, o bazı sözleri, yani affedersiniz, <laughs> yani bir tarafından uydurulan sözler hariç tabii ki. Evet, fazla konuşmadan hemen bir soralım <laughs> bakalım. Çok konuştum yine diyeceksiniz. Ne yapayım? Canlı yayına bu akşam bekliyorum arkadaşlar. O bir videolarda pek fazla söyleyemedim. Canlı yayın bu akşam iftardan hemen sonra tekrar açacağım ama Almanya saati iftardan hemen sonra Almanya saati 7 civarı açacağım arkadaşlar. Akşam 7'de görüşmek üzere diyorum. Hemen bir bakalım en doğru.
En doğru mesajları istiyoruz. Bu yeni tanışılan arkadaşlar, akıllardaki kişiler, bu yeni tanışılanlar, yeni daha taptaze, daha bir ilişkiye başlanmamış, sadece tanışılıyor ya da başlanmış, bir ay olmuş, 2 ay olmuş, 3 ay olmuş ya da daha frisch derler Almanya'da burada. Daha taze, tazecik. Bakalım akıllardaki kişi senin hakkında ne düşünüyor? Değil mi? Bir soralım bakalım bilinç altında ona nasıl bir etki bırakmışsın? Wow. Büyülemişsin diyor. <laughs> Arkadaşım büyülemişsin. Ne yapıyorsun ya? Dikkat et biraz. Aa, aklını karıştırmışsın. Yani şu an yani bir kararsız. Neden kararsız acaba? Hayallerindeki yani tam istediği gibisin diyor. Sen diyor benim tam hayal ettiğim insansın. Tam istediğim kişisin. <laughs> Seni izliyorum diyor. Seni takip ediyorum diyor. Seni ne zamandan beri sen takip ediyorsun bakayım benim ruhtaşıma, benim iki gözümün iki çiçeğini, nasıl erillerim dişillerim bu sizi takip ediyor. Bu yani olamaz böyle bir şey. Ya stalk stalk da yeter daha. Yani stalk nereye kadar stalk, biraz cesarete gelsinler be. Bu ne yani? Korkuyorum diyor. Saklın gizlin olabilir. Bakıyorum. Psikolojin nasıl? Soğuklarda mısın? Duyguların nasıl? Buz mu kesti? Sıcak mı? Soğuk mu? Ona bakıyorum diyor. Yani hani para mı aşk mı diyorlar ya. Para da değil aşk da değil. <laughs> Arkadaşım diyormuş. <laughs> İkisi de ikisi de <laughs> diyormuşuz. Neyse biz o konuyu hiç karıştırmayayım. Ben bu sorulara çok gülüyorum arkadaşlar. Ya benlik soru değil bunlar. Böyle soranlara da Yani Allah'ım akıl fikir versin diyorum. Peki ne diyor başka, ne diyor? Acaba diyor strateji mi yapıyor? Böyle düşünüyor. Bilinçaltı şu an düşünüyor. Acaba beni kandırmaya mı çalışıyor? Tuzağına mı düşürmeye çalışıyor diye bir endişesi geldi bana. Endişe enerjisi var. Ama diyor bir yandan da çok bilgili, çok akıllı. Yani böyle bilgisiz hareket etmeyecek bir insan diye düşünüyor. Doğru düşünüyor. Doğru düşünüyor bence de. Evet ama çok planlı hareket ediyor. Kesinlikle plansız etmiyor. Doğru, hayatta plan şart yani. Plan mecbur ama ilişkilerde plan olmaz. Hayatla ilgili planlarınızı yapın tabii ki. Canım benim, bu yeniyi de korkutmuşsunuz herhalde. Korkutmayın. Korkmasınlar, ürkmesinler ceylanlar. <laughs> Yani plan tabii ki olur ama plan hayatta olur. Hayat savaşımızda olur. Ama bir ilişkide strateji olmaz. Plan olmaz. Stratejiyi işinde yapacaksın. Dışarıda yapacaksın. Dışarıya yapacaksın. Korkma ya. Akıllardaki kişi yeni. Korkma. Neyi korkacaksın? Korkma. Belki de şu an bu videoları izleyip kendisi de görüyordur yani. Hani alıyordur mesajını. Evet diyor, o kadar diyor. Yani o kadar güzelsin ki, o kadar yani perfect diyorlar Almanca'da. Yani geceyi bile aydınlatırsın sen diyor. O kadar güzelliğin var. Gözünü almışsınız arkadaşlar. Resmen ışığınız onun gözünü almış. Ah canım benim. Evet. Tam evlenilecek kadın ya da evlenilecek adam diyormuş kendisi. Gözleri kamaşıyor size bakınca, sizi izleyince dedi kendisi. Gözlerim kamaşıyor. Bazen Allah'ım bu gerçek mi diyorum dedi kişi, yeni kişisi. Allah'ım bu gerçek olabilir mi? Gerçekten şu an ben hayallerimdeki insanla mı Tanıştım diye, yoksa beni kendine aşık edip yalandan bir rüyaya inandırıp o kaleyi yıkmak için mi geldi diye bir yandan da ürkek bir enerjisi geldi. Yeni aklınızdaki kişiler arkadaşlar, ben söylüyorum ya size, <laughs> ürkütmeyin şunları ya. Ceylan bunlar, ürkütmeyin. Lütfen dikkatli olalım biraz. Evet, Rumi ne diyecek bakalım bu yeni kişiler için? Sizin hakkınızda bunu, senin hakkında bunu düşünüyor. Aldım, kabul ettim. Olumluysa daha ileriki zamanlardan yeniden sorarız. Evet, imparator dedi. İmparatoriçe, erillerim, dişilerim. Kendinize göre alın tabii ki. Karşındaki bir imparator, bir imparatoriçe. Korkma dedi. Dal. <laughs> Canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Çekecektim aslında ama sonra vazgeçtim.